Herkese merhaba Baba Prolar, ne yapıyorsunuz? Ben iyiyim. Bugün sizlere BORALO Skin Pack tanıtacağım. Bu Skin Pack'in sahibi Ender Naor on beş kırk beş'tir. Videoya geçmeden önce videoyu hype'lamayı unutmayın ve kanala abone olup like atıp bildirim zilini açarsanız sizi yerim vallah. İsterseniz başlayalım. Arkadaşlar bu skin pack'i ben tanıtmıştım, şu an bu ve ikisi yani geliştirilmiş. Evet Baba Prolar, bu skin pack bu arkadaşındır, eline koluna sağlık kardeşim. Ya Baba Prolar, ben konuşmayacağım, siz izleyin, altta çok iyileri var, siz izleyebilirsiniz. Ya Baba Prolar, videoya like atar mısınız? Attıysanız çok teşekkür ediyorum. Evet Baba Prolar, yavaş yavaş geldik aşağıya doğru, iyi izleyin. La Baba Prolar, link açıklamada alabilirsiniz. La bunları çok beğendim, bir de pelerinli skin'i çok beğendim. La Baba Prolar, ben şimdi sevdiklerimi göstereceğim sizlere, sonra buna puan vereceğiz on üzerinden. Bunu beğendim la, çok değişik geldi. Bunu da beğendim, bu Tung Sahur'da vardı galiba la. Evet Baba Prolar, bu kadardı, bir dahaki videoda görüşürüz.